Sabah sabah sucuk var ya. Oh. Kapatayım mı?
İsteyen var mı? Furkan.
Demeye çalışacağım.
Selam, günaydın. Şu an Erzurum'a doğru yola çıktık. Yani yola çıkalı birkaç saat oldu tabii de. Dün geceyi Bungi Dağ evinde geçirdikten sonra olabildiğince erkenden kalktık. Yasaklar bitince saat 6 gibi yola çıktık. Erzurum'a doğru geze geze gidiyoruz. Yollar çok güzel. Manzaralar çok güzel özellikle. Yayla inişimiz de muazzamdı. Orada gördüğümüz kadar kar henüz göremedik fakat buradan da arkada gözüküyor. Vesaire. Şimdi Erzurum'a gideceğiz. Erzurum'da Narman Vadisi'ne gideceğiz. Peri bacalarına. Ondan sonra eğer düzgün kar varsa ertesi gün yani yarın da Palandöken'e çıkıp biraz kayacağız. Sonra da Ankara'ya doğru yola çıkacağız. Ama eğer Erzurum'da yeteri kadar kar yoksa büyük ihtimalle Kars'a geçeceğiz. Bakalım nasıl devam edeceğiz yola yani. Narman Peri Bacalarına geldik sonunda. Süleyman'la buluştuk Erzurum'da. Bir şeyler yedik. Hep beraber peri bacalarına geldik. Biraz içeri doğru araçla gidecekmişiz. Ondan sonra işte <laughs> çekimlerimizi yapacağız. Halil sağ olsun bugün çok yoruldu değil mi?
Evet, bayağı yoruldum. Sıkıntı yok kardeş.
Saatlerce yollardaydık çünkü çok yavaş geldik ve gezdik yani biraz. Girişten itibaren de böyle. Bu da işte ileride peri bacaları olacak sanırım.
Bunlar peri bacaları.
Ben de ilk kez geliyorum. Ya evet bunlar aslında yani de. <laughs> Yani neyse FPV ile görünce daha farklı olacaktır diye düşünüyorum.
Daha da bir peri bacası.
Şu an çünkü çok yüksek değiller bunlar. Pekala Narman Peri Bacalarına geldik. Böyle güzel bir yer var. Hazırlandık. Buradan yukarı tırmanacağız. Sonra da FPV. Her yer batak yalnız burada. Kar. Sonra da batak kıpkırmızı çamur. Ben düşerim oğlum buradan.
Şakaysa hiç komik değil.
Ne dedi?
Burak olayı da hiç değil yani şu an.
Şimdi Halil FPV uçacak. Hemen reklam koyayım. Bu yeni işin ekranı. <laughs> Ben şaka yapmıyorum. İlk kez kullanıyorum ekranı. Güzel abi. Şey yani içgüdüsel olarak tut. Line of sight olarak hani arkanın neresi olduğunu ve çok alçalma. Sola doğru dönebilirsin aynen.
Halil ilk sonunda gerçek şeylerini çekti. İlk doğa çekimlerini diyelim.
Vallahi billahi ya.
Çok uzak mesafe değil ama
1,5 yılın emeği var burada kardeşim. 1,5. <laughs> Niye bu kadar uzun sürdü sormayın.
bak çok kolay bir yer değil burası. Onu söyleyeyim şimdi, yakın mesafe uçuyoruz ama çok böyle şey karışık, bütün taşlar vesaire birbirine benziyor ve bilmediğimiz bir alan olduğu için burada şey olabiliyor. Ne denir?
Düşebiliyorsun.
<laughs> Burada hani oryantasyon kaybı çok kolay yaşayabiliyorsun. Bir de atıyorum hani hangi taşın arkasına geçtiğini de bilmeyebilirsin. Yanlışlıkla yani bir taşın arkasına geçebilirsin, görüntü kopabilir falan. Ama aferin Halil'cim. Gurur duyuyorum seninle. Çok güzel uçtun.
Teşekkür ederim kardeşim. Elimden geleni yaptım. Ustam sensin biliyorsun. <laughs>
Estağfurullah. Velhasıl şey, biraz Narman'a geç geldik. O yüzden ya bir de yukarı çıktık, geri geldik falan filan, hani oradan bir keşif yapalım diye. O sırada da yani güneş tam buradan batıyormuş. Çok çabuk batmış <laughs> oldu bizim için. Yani bir iki bir şey çektik. Ama amaç zaten daha çok böyle keyif almaktı gezimizden.
Aldık.
Değil mi? Aldık mı?
Aldık tabii ki.
Aynen aldık. Akşam Erzurum'da geçireceğiz. Yarın da kayak.
Pir Sultan Abdal'ın gülün dermişler oy, dermişler oy. Şu şirin canıma nasıl kıymışlar oy, kıymışlar oy. İster isen dünya malı vermişler oy, vermişler oy.
Günaydın. Şuradan kendimi de göstereyim. <laughs> Günaydın. Palandöken'e geldik. Kar varmış. Hem de bayağı güzel kar varmış.
Kar var dediler, geldik.
Yani hem de hava çok güzel. Yanımızda ekipman getirememiştik arabaya sığamadığımız için. O yüzden buradan bir şeyler kiraladık. Şimdi yukarı çıkacağız zirveye. Önce bir tabii alışacağız çünkü ben son 4 senedir hiç kayamadım.
Ben de 2 senedir.
Halil de 2 senedir kaymadı. Bir alışma ufak süreçten sonra kayıp inmeye başlayacağız. Ama gezinin en tatlı, en heyecanlı değil aslında ya. Çünkü öbür şey daha heyecanlıydı inişimiz ama en keyifli dağdan inişimiz.
Hangisi? Ha evet. Daha çıkışımız.
İniş heyecanlıydı. Çıkış zordu. <laughs> Oradan devam edeceğiz. Güzel bir gün başlangıcı yaptık. Yani 2021 güzel başladı ya.
Güzel güzel. İnşallah böyle gider.
Evet. Şimdi çıkabildik.
Evet, şimdi ilk kayışımı yapacağım.
Önce
<laughs>
yok tabii ki çocuk pistinde birazcık alıştırma yapıp hatırladıktan sonra. Ya bir de şimdi günlerin yayla ve dağ yorgunluğu var. Bilekler çok ağrıyor. Yani snowboard yaparken biraz güç gerekiyor bileklere.
Bayağı bayağı.
Kendi adıma yani. Ben çünkü bunlar kadar güçlü olmadığım için, bir de günlerdir çok yorulduğum için biraz zorlandım ama şu anda hani şeye çıktık. Açık olan artık hangi zirve bilmiyorum. Bu pistte ilk kez kayıyorum zaten. Ama çok güzel geçiyor. Hava çünkü çok güzel. Biraz estiğine bakma şu anda. Hani güneş acayip ısıtıyor. Hani üşütmüyor en azından. Çok fazla düşmediğimiz için de çok ıslanmadık. Ondan dolayı da gayet güzel gidiyor. Bir de bu akşam da kayış varmış burada, açıkmış pistler. Artık tüm gün buradayız. Bugün FPV drone.
Donacağız, donacağız.
Bugün FPV yok.
Bugün FPV yok.
Bugün FPV yok.
Donacağız. Hey!
Günaydın. Erzurum'daki ikinci günümüz. Dün çok fazla yorulduk şu tür sebeplerden <laughs> dolayı.
Devam.
O yüzden de bugün kaymaya gitmek yerine tarihi yerleri görelim dedik. Hem de burada birkaç çekim yapacaktık zaten. Onları bugün tamamlayalım istedik. Şu anda Çifte Minareli Medrese'ye geldik. Aynı zamanda kaleyi, kümbetleri vesaire çekeceğiz. Ve de tarihi Erzurum evlerini çekeceğiz. Bugünü bu şekilde tamamlayacağız. Biraz böyle kültürel gezi, yemek, yeme ve dinlenme şeklinde geçecek yani. Şimdi Çifte Minareli Medrese'den sonra burada Erzurum Kalesi'ne geldik. Zaten çok yakınlar.
Yani bu bölgede böyle Selçuklu'ya ait bir sürü böyle tarihi yapı var. Şimdi Üç Kümbet'e de geçeceğiz. O da yine şeyin arkasında, Çifte Minare Medrese'nin. Kaleyi çekeceğiz. Orayı çekeceğiz. Birkaç tane daha yer var. Bir de eski Erzurum evlerini, eski <laughs> Erzurum evlerini çekeceğiz. Sonra da bugünü şeyde tamamlayacağız. Yine Palandöken'e çıkacağız ama kaymak için değil bu sefer. Akşam orada bir kahve içeceğiz sanırım. Keyifli gidiyoruz. Hava soğuk ama beklediğim kadar soğuk değil. Şu an -2 veya -3 derece. Akşam çok kötü oluyor tabii. Şu an güneş olduğu için hava güzel aslında. Hani drone ile ilgili merak ederseniz piller tabii ki soğuk olduğu için sıkıntılı gidiyor. Etix'in ısıtmalı pil çantasında taşıdığım için çok büyük problem olmuyor ama havada yani yükselirsen özellikle çabucak soğuyor ve voltaj düşümü olabiliyor. Ama yine de 2,5-3 dakika kadar yaklaşık, yani beklediğimden daha fazla bir ortalama uçuş süresi alabiliyorum. Bu da işime geliyor. Evet, kalede bulunan saat kulesine çıktık. Yukarı çıktım ama şimdi indim, orası soğuk çünkü. Orada bir şey çekmedim bunu ama şöyle şeyler çektim. Onları görebilirsiniz. Doğadaki Laz güllelere.
Yakın çekim yapıyoruz.
Bunların hepsi demir, çelik, gülle imiş.
Evet. Şuraya kancayı takıyorlarmış. <coughs> Bunu sonra fırlatıyorlarmış.
<laughs> Bak orada bir de kapı tokmağı var. Şimdi eski Erzurum evlerine geldik. Burası pandemiden dolayı kapalıymış şu anda. Yani normalde burada böyle ufak ufak odalar var, birazdan göstereceğim. Yemek yiyip çay içebiliyorsunuz. Ben 2008 yılında <laughs> gelmiştim, çay içmiştim hatırlıyorum. Çok güzel otantik bir havası var tabii. Birkaç evden oluşuyor. Bunların bazılarını birbirine bağlamışlar içeriden. Şöyle ben göstereyim kendimi göstermektense. Böyle olsa okey. Yani buralarda oturup Takılabiliyorsunuz. Şunlar da işte eski böyle şey fırın gibi bir yer olsa gerek. Bu bahsettiğim odalardan biri. Şimdi içeri ayakkabıyla girilmediği için girmeyeceğim ama elimle göstereyim en azından. Geniş de göstereyim hatta. Şurada bir üst kat var. İşte burada falan oturabiliyorsunuz. Dediğim gibi insanlar gezdiği için içeride herhangi bir drone uçurmak şu anda aklımızdan geçmiyor ama hani güzel şeyler varmış. Bir de şunu diyordum. Şimdi eski taş evlerden oluştuğu için bak buraya da ayakkabıyla girilmez demişler. Yani şu kısımdan sonra büyük ihtimalle. Şöyle bütün odaları şey yapmışlar. Birleştirmişler. Her neyse. Şu an öyle bir atraksiyona girmedik ama gelirseniz buralarda gezebilirsiniz. Güzel olur. İşte eski hedikler var. Kayaklar var. İşte tekerlek vesaire var. Burada hedikler. Burada da kayaklarda şunlar. Böyle şey bir yer yapmışlar. Hani yaşayan tarih gibi bir durumu var açıkçası. Şu an sadece gezmek için girebiliyorsunuz böyle. Günaydın. Palandöken'e tekrardan geldik. Dün Erzurum şehir merkezinde böyle gezdik. Tarihi yerleri çektikten sonra bugün tekrar kayak yapalım dedik. Fakat ben kayak yapıp yapmayacağımı henüz <laughs> karar vermedim. İşte Halil, Ercan, Fatih bunlar aldılar kayakları, çıktılar yukarı. Ben aşağıdayım şu anda. Erzurum Kayak Kulübü'ndeyim diyelim. Burada biraz oturuyorum. Karar verme aşamasındayım. Neden kaymayacağım? Çünkü bir yandan da çekmek istiyorum. Çekim yapacaksam da zirveye işte hem board'u götürüp hem de ekipmanı götürüp şey yapamam diye düşünüyorum. Çünkü telesiyejle çıkacağız falan filan. O kadar eşyayı yanıma almak istemiyorum. O yüzden hani herhangi bir ekipman götürmeyip, yani kaymak için ekipman götürmeyip dronları götürüp büyük ihtimalle Ercan'ı çekeceğim. Ercan çünkü yani doğadaki las, dağ kayakçısı, böyle bayağı da sağlam kayıyor. Onu böyle bir imkan bulabilirsek onu çekip herhalde bugünün planlarını öyle bitireceğim. Sonra da akşama doğru hala yine akşam kayağı varsa belki o zaman ekipmanı giyer, ben de kayarım diye düşünüyorum. Bugün sonunda da Erzurum'u bitireceğiz. Yarın artık bütün geziyi bitirmiş olacağız neredeyse. İşte yarın bir Ankara'ya uğrayacağız. Hafta sonu orada geç. Pazartesi de bitireceğiz. Büyük ihtimalle vlogu da bu videoyla bitireceğim. Sanırım 3 bölüm olacak. Bakalım, daha eve gitmediğim için bilmiyorum. Pekala. Erzurum vlogunu da burada bitirmiş oluyorum. Yerler buz, bitirmek de zor ama bugün ben kaymadım. Dediğim gibi çekimi de yapmadım çünkü çok buz ve çok soğuktu. Onun yerine Erzurum Kayak Kulübü'nde oturup video editledim. O videoyu da post olarak paylaştım. Instagram'da takip ediyorduysanız eğer zaten çoktan görmüşsünüzdür. Her neyse böyle. Bu gezinin komple sonuna geldik aslında. Buradan bir Ankara'ya gideceğiz ama orada bir atraksiyonumuz yok. 2 gün hafta sonu yasakları orada geçirip oradan İstanbul'a döneceğiz. Bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiş ve eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Чаданның кырындайда жағынғанын көрдік, көрдік, жарашымның жанындайда жаран жолдар көбей, көбей.